Merhabalar. Şimdi oryantal dansının temel hareketlerini göstereceğim. Yani eller, duruşlar ve yürüyüşlerden bahsedeceğiz. Şimdi ellerin duruşu ilk. Orta parmakla baş parmak arasında birer yumurta tuttuğunuzu düşünün ve o yumurtaları hiç kırmadan sadece bileklerinizi çevirerek ve kafamızı bir çerçeve içerisine almış gibi bu şekilde kafamızın üzerinde ellerimizi dairesel hareketlerle çeviriyoruz. Kıvrak ve estetik bir şekilde. Sonrasında sol tarafa döndüğümde kollarımı uzatıyorum ve yumurtalarım hala şekli bozmadan duruyor ve sonrasında kollarımla kendimi geri çektim ve ellerimi dairesel hareketlerle yavaşça hareketlendiriyorum. Aynen bu şekilde. Sonra döndüm ve eller kendi vücudumu gösterecek şekilde, kendinizi gösterecek şekilde baştan aşağı gösteriyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi de sağ tarafa dönüyoruz. Sağ tarafa döndüğümüzde tekrardan kollarımızı uzatıyoruz ve kalça bölgemizi biraz dışarı çıkardık. Bel içeride, omuzlar aşağıda. Duruşumuz gayet emin ve ellerimin şeklini verdim ve ellerimi, kollarımı geriye doğru dairesel hareketlerle çeviriyorum. Sonrasında ellerimi baştan aşağı gösterecek şekilde kendimi bu şekilde indirdim. Döndüm. Şimdi de omuzlarımızı dairesel hareketlerle önden arkaya kendimizi severcesine bu şekilde gösteriyoruz. Evet. Şimdi yürüyüşe geçiyorum. Yürüyüşün estetiği nasıl olmalı? Catwalk adımıyla ve kendimizden emin bir şekilde 4 sayıda yürüyoruz. Kollarımızı açtık, ellerimizin şeklini verdik ve sağ adımla 4 sayıda yürüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, bas, dön. 1, 2, 3, 4, 5, bas, dön. Evet. Sonrasında buna cilve dediğimiz bölüme geçiyorum. Yani omuzlarımızı sirkeliyoruz. Sirkeledim. Bu şekilde. Omuzlarımızı sallıyoruz. Evet. Öne, arkaya, öne, arkaya ve daha rahat bıraktığımız zaman ve üst bölgemizi rahat bıraktığımız zaman bu şekilde hareketlendirmiş oluyoruz. Şimdi müzikle deneyelim.